Selamünaleyküm, hayırlı geceler arkadaşlar. Saatler bir oldu. Ee, belli aralıklarla video çekiyorum. Ramazan'da gerçekten çok zor oluyor. Normalde biliyorsun sağlık sorunlarından dolayı ilaç kullandığım için uyku problemi oluyor. Ramazan'da daha çok sahura kalk falan derken e, daha çok sıkıntı oluyor. Bu aralar biraz ara verdim. E, bir de kış sezonu çok fazla sevmedim. Yani e, dediğim gibi programlara baktığın zaman mesela birinci koşuda bir, iki, üç, dört, beş tane at altı gün arayla koşuyor. E, çoğu zaman bunları görüyoruz. dört gün arayla, beş gün arayla, altı gün arayla, yedi gün arayla atlar koşuyor. Bu da hem atların performansını hem de bizim performansımızı etkiliyor. Ama bizi e, çok değerli abilerim, ablalarım, kardeşlerim var. E, takip etmek isteyen, yorumlarımızı duymak isteyen. Bunun farkındayım, bilincindeyim ve şöyle bir şey yaptım. Twitter'dan e, bir yayıncıya mesaj attım. Dedim ki ben sizin kanalınızda canlı yayına çıkmak istiyorum. E, o da değerlendireceğim. Duruma göre dönüş yapacağım dedi, olumlu veya olumsuz. Olumlu olur veya olumsuz olur. Olumlu olursa e, tekrar bir yayın açıp hangi günler o kanalda canlı yayına çıkacağımın bilgisini vereceğim. O kanala e, yönlendireceğim. Yorumlarımı orada devam edeceğim. Olumsuz olursa yok biz e, gerek duymuyoruz, bizim kadro yeterli derlerse Ramazan'dan sonra e, biraz daha düzenli şekilde yayın yapmaya dikkat ederiz. Çünkü gerçekten e, çok değer verdiğim insanlar var aranızda ki hepiniz değerlisiniz. Ama yakından artık tanınır duruma geldiğim insanlar oldu. E, onlar biraz daha üst tarafa çıktı bizde. Sürekli takip eden yayıncılığa başladığımızdan beri. Evet, bugün İzmir'de dokuz koşulu program var. Ee, İzmir hakkında bir şeyler söyleyeyim. Kocaeli'ye pek bakmadım. Az önce o yayıncıya da gidip birkaç e, kılıç çektim orada <laughs> atlarla. E, kendi de çalışmalarımı zaten tamamladım. E, birinci koşuyla beraber birinci altılı ganyan start alacak. Maiden bir koşu. dört yaş taraflar bin sekiz yüz metre çim pistte koşulacak bu koşu. E, benim bir takip atım var burada Kavbey. E, bir türlü getiremiyorum. Çime çıkmasına sevindim. Uzun çimde farklı koşabilir. E, Kavbey mutlaka kuponlarda bulunacak. E, o yayına gittiğimde orada da yazdım. E, oradaki yorumcu da beni onayladı zaten. Ben bu atı Bursa'da gördüm eşkalini. Daha önceki videolarda söylemiştim. Açık grup atı gibi bir eşkal var bu atta. Ama zor bir at. E, zor bir at olduğu için çimde biraz daha farklı bir şeyler e, bize sergileyebilir. E, Bursa'da koştu, İstanbul'da koştu, şimdi İzmir'de koşuyor. E, Kavbey'den yarın ilk kez çıkacak çim pistte ben farklı bir koşu bekliyorum. dört numaralı Koca Tınaz bence rakibi olur. üç dört e, burada ben biraz daha ön plan çıkartıyorum. Tuttuğunuz safkanlar varsa yer vermeyi unutmayın. Ben e, sade şekilde geçeceğim her aya. Çok fazla uzatmadan ki kendi düşüncenizde daha rahat e, kuponları işleyebilirsiniz diye. <coughs> İkinci koşu satış bir bir koşu. üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metre kumda koşacak bu koşu. Problemli, sıkıntılı atlar satış koşusuna geliyor. Yoksa üç yaşında bir safkanı hiç kimse satmak istemez. E, potansiyeli çok yüksek olduğu söylenen bir numaralı King Brothers var burada. Muhammed Mir Bilgin üçüncü kez biliyor ısrarcı şekilde. E, sürekli hasarlı olduğunu bildiğim Pavlyuchenko gibi isim var. Mourinho gibi isimler var. E, ben burada üç numaralı Living My Best ile risk alınabileceğini düşündüm. Mertcan Çelik'le birde bir yapmışlardı. Tekrar e, başka bir jokey bindikten sonra kim binmişti sürekli? Era, e, Eray Çizik'ten sonra tekrar e, Mertcan Çelik geri aldı safkanı bu, bu e, koşuda. Ben Living My Best'in bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. E, rakipleri yok mu? Var. Ama birinci altılı dahilinde sığınacak liman olabilir. Kağıt paraya gitmek amacımız her zaman biliyorsunuz. Evet, günün üçüncü koşu şartlı beş. dört ve yukarı İngilizler e, bin iki yüz metre kum pistte koşacak kısa mesafeli bu koşuda. Koşunun liderliğini kim alacak? beş atın koştuğu bir koşuda, ikramiyenin garanti olduğu bir koşuda, her halükarda ikramiye alacak bir koşuda. Burada e, bu grupla iç içe olmayan bir Walt Oyson veya Speedy King gibi isimler ters bir koşu çıkartıp burada kazanamasa da diğer kazanacak isimler arasında yer değiştirme yaşatabilir bize. Ben burada ayrımsız olarak üç atı önereceğim. Normalde Ökehan bu gruptan çok farklı bir isim. E, bunun ilk rakibi handikap puanlarından da belli. Obra'da e, D'Artagnan yanında yeniden yaşça büyük e, isimler yanında burada başarılı olabileceğini düşünüyorum. bir iki üç hiç ayırmadan bu üç safkanı buraya değerlendirmek istiyorum. Evet, günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyanında bu koşuyla beraber start alacak. Handikap on altı bir koşu. dört ve yukarı İngilizler iki bin metre kum pistte koşulacak. Ee, bu koşuda gruptan farklı bir isim var. K of Megic. Ee, şöyle baktığın zaman bu at açık üç grup bir, iki defa grup bir kısa vade altı e, şartlı bir koşu hayatta başladı. Bir sonraki koşuda Meydan'da İstanbul'da çıkmıştı. Kısa vade altı grup birlere gitmek e, atın potansiyelini gösteriyor her zaman. E, burada aralıklı koştu bir ara. E, sonra burada İstanbul'daki bir koşuda koşmayacak. Starttan çekti kendini ama Bursa'da ve Antalya'da başka deklareleri de var. E, acaba burada galop niyetli bir koşu görüp oradaki koşuyu mu hedefler? Eğer öyle bir şey olursa e, bir sonraki koşusunda dikkat edin derim K of Megic'e. Mutlaka şanslı olacaktır. sekiz numaralı Grey Wolf ve yedi numaralı Mittelmere burada bana göre ilk rakipleri konumunda. beş, yedi, sekiz bir tık ön planda. Bunun yanında önlerde boş kalacak Doğu Beyazıt. E, son koşusunu kazanan Jason Byrne, işte Baştener Biban gibi rakipleri yok değil Ferver Justin. Ama ben beş, yedi, sekizi bir tık daha ön plana çıkarttım. Bunun dışında takip hatlarınızı size bırakıyorum.
Evet, beşinci koşu şart dört. dört ve yukarı Araplar iki bin metre çim pistte koşulacak. E, bu koşuda on, on iki safkan start alacak. Yani Nurettin Şan Bursa'da bile doğru düzgün at bilmiyor. E, bugün İzmir'e gelmiş. İzmir'den bence bir koşu kopartacaktır. E, burada kopartma şansı yüksek. Son koşusu kumdaydı. Pek e, kale almadım. Onun önceki çim koşusunu kazanmaya başardı. yüz altı günlük bir arası var. E, Tunca Soylu, Ekürüsü Kaftan'la beraber Kaftan'ın da arası var yüz kırk yedi günlük. E, burada şanslı olabilir. Tatavla e, ilk rakipleri Eser. Burada Muhammed Mirbilgin deklaresiyle ikinci sıradan e, rakibi olur görüşündeyim. beş dört iki bir tık daha ön planda. E, bunun dışında alt taraftan e, kilo farklılıkları yok gerçi. E, ama Baba Ozan gibi isimler eğer koşu süratlenirse şanslı olabilirler. beş dört iki bir tık daha ön planda. Bunun dışında tuttuğunuz isimlere şans verebilirsiniz. Ben mümkün olduğunca sade geçmeye çalışıyorum. Evet, günün altıncı koşusu birinci altılı ganyanı bu koşuyla beraber sonlandıracağız. Maiden bir koşu. dört yaşlı Araplar bin sekiz yüz metre çim pistte gayet uygun bir şablonla geldik. Ee, video çekmedim ama Sahra'nın Gülü son koşusunu kazanmış olsaydı üç tane altı tutturuyorduk. Orada e, maalesef e, Kerkük mükemmel bir sprint atacağı tuttu. Bize denk geldi. O gün Sahra'nın gücü on iki seksen beş ganyanla ben de tekti. Maalesef üç altılıyı da orada bıraktık diyelim. Ama bugün kuma git, e, kumcu bir safkan. Çimde pek iş yapacağını da düşünmedim. E, benim burada asıl tuttuğum ve ön plana çıkartacağım isim alternatif tek adayı da olabilir. dört numaralı Müteşekkir. Erhan Akdoğu ikinci kez deklar oluyorlar. Müteşekkir mutlaka kuponlarda bulunsun. E, çimi seven isim altı ay yavrusu iki numara Gürtağa, beş numara Turgay Bey'im, e, sekiz numara Tercih Güzeli dikkat. Muhammed Birbilgin ısrarı var üzerinde. Ters bir koşu çıkartabilir. Irmak Soy burada geliri olan isimlerden. Bunun dışında tuttuğun isimleri mutlaka ekleyin. dört numara Müteşekkir benim e, ön plan çıkarttığım isim. iki numara Gürtağa ilk rakibi, sekiz numara Tercih Güzeline dikkat diyorum. Bunun yanında favorilerden e, Turgay Bey, Irmak Soy, Sahra'nın Gülü tuttuğun isimler varsa ekleyebilirsiniz. Evet, ikinci gay-, e, altılı gayana beraber start alıyoruz. Yedinci koşuyla beraber ya start almıyoruz da devam ediyoruz. <laughs> Yanlış bir hitap oldu. Yedinci koşuyla beraber devam edeceğiz. Handikap on beş, üç yaşlı İngilizler iki bin metre kumda koşulacak bu koşu. E, Mahakale önde boş kalacak. Önde boş kaldığında tehlikeli olabilen bir isim. Ama e, son koşusunda sonlarda çok durdu. O gün de bende bankoydu maalesef. E, Midnight Sky da hayatın sprintini attı açıkçası. Yani olmayacak bir sprint attı. Ya o günkü grup da bu gruba göre bence bir tık alt tarafta, alt gruptu. O yüzden bana güven vermedi. Nevzat Avcı yani İzmir'in jokeyi ama Bursa'da da çok güzel koşular koşuyor. Ee, Nevzat Avcı formda olduğu zaman çok güzel at biniyor. Mahakale yine de burada bizim ilk sıradan şans vereceğim isim olsun.
<coughs> üç numaralı mister Lion. Güçlü bir sprinti var. Uzun bir sprinti var. Özcan Yıldırım gibi formda bir jokey var. İkinci sıradan şans verdi. Graytaş'a ben dikkat diyeceğim burada. E, Graytaş Ali Yıldız'la elli dört kilo. E, burada bugün biraz e, ön tarafı yakın takip ederse sonlarda Mahakali'nin düşen temposundan faydalanabilir. dört, üç ve altı benim buradaki tercihlerim. Evet, günün sekizinci koşusu maiden bir koşu. dört yaş Araplar bin sekiz yüz metre çim pistte koşulacak. Çok sürpriz bir isimle başlayacağım. Ee, çalışmanı çok beğendim. Çalışmanın görüntüsünü çok beğendim. Ee, yedi numaralı İnci Su Hanım. Ee, Mete Göl gibi bir isim var üzerinde. altı kez bindi. Ee, yedinciye binecek. Bir ikinciliği var galiba. Henüz koşu kazanmayı başaramadı. Evet, bir ikinciliği var. on dört kez koşu koştu. Yeni bir apranti, genç bir isim. Ee, ben İnci Su Hanım'a burada ilk şansı vermek istiyorum. Taşkıran bence ilk rakibi olur. Burada e, ben burayı yedi beş olarak kendi kupamda geçeceğim. E, uzun bir e, mesafe, dişi erkek e, karışık bir koşu. Seçtiğim iki isim de dişilerden İnci Su Hanım ve Taşkıran. Bunun yanında Boğazlayan, e, yani Nurettin Şen var yine üzerinde gibi ismi de burada şans verirsek e, Brodek olur, erkeklerden seçebilirsek bir tane veya Frank Şahı e, gibi bir isim var burada aslında o da e, Joker temsilcisi, güçlü bir orijini var. Bunun yanına ekleyebiliriz. yedi beş bende bir tık ön planda, iki, dört, üç bunlar e, içinden seçebiliriz bir rakip. Evet, günün son koşusuna geldik. Günün son koşusu handikap on dört. Dişilere ait bir koşu. dört yaşlı Araplar bin dört yüz metre kum pistte koşacak. İkinci altılı ganyan için herhangi bir tek önerim olmadı ama alternatif olarak ön plan çıkarttığım isimler oldu. Burada da üç isme şans vereceğim. Zaten teksiz dahi oynanında yirmi otuz liralık bir oyun sunuyorum sizlere. Eğer kendi tekiniz varsa kendi tekinizi atıp benim verdiğim atların üzerine de tuttuğunuz takip atlarınız varsa kendi düşüncenizi işleyebilirsiniz burada. Ben burada da üç safkana şans vereceğim. Bunlardan ilki Ekürlerden on beş numara Derbeder. Yarın çok güzel bir koşu bekliyorum. Ben e, burada bir ikili de deneyeceğim. bir numaralı Gelen Can'la, bir numaralı Gelen Can'la benim ikinci atım. bir on beş bir ikili deneyebilirim. E, ve son olarak da Mertcan Çelik tercihiyle dört numaralı Mercan Kızı diyorum. Burada bu üç safkanın e, başarılı olmasını bekliyorum. üç safkanı buraya geçmeyi deneyeceğim. on beş, bir ve üç, dört özür dilerim. on bir, beş ve dört benim buradaki e, düşüncelerim. Hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı sahurlar diliyorum.